İşaret geldi, maç başladı. Yeşil bipli formasıyla inşaatı, siyah formasıyla makineyi izliyoruz. Taç atışı kullanılacak. Sol taraftan
on numara Şakir Özdemir yazan.
geriye doğru pas şimdi. Ayağa paslar makineden. Şimdi uzun bir top geldi. Gol şansı olabilir. Savunma girdi. Araya. Boşta kaldı, dışarı gitti o. Net bir şans. Top dışarı gitti.
otuz iki Oğuzhan Kanka açılan.
Gole yaklaştı makine. Oğuzhan vurdu ama dışarı gitti. İnşaat çıkıyor şimdi. Taç. Geriye doğru kullanıldı.
Hasan.
Hasan boşta kalıyordu. Savunma giremedi araya. Bir kez daha taç. Gol şansı, kafa geldi ama dışarı. O kafa isabetli olmadı. Out atışıyla oyun devam edecek. Hasan uzun gönderdi. Yine bir gol şansı olabilir. Maç hızlı başladı. Çalım gelmedi. Defans orada başarılı. Kademeye iyi girdiler. Şimdi uzun bir top. İsabet yok. Hızlı hücum şansı inşaat için. İmo'nun pası geçmedi. Şimdi Özdemir formasından gördüğüm kadarıyla tersi uzun bir top. Baktı ama atmadı. Önde baskı var. Hasan. Hasan çıkamadı oradan. Top ortada. Oyun bir süreliğine durdu. Yerde kaldı, kalkamadı. Kaldığı yerden devam edecek oyun. En geriye pas. Makineden yine ayağa paslar. Dikkat çekiyor derken bu kez isabetsiz oldu. Hatalı pas. Taç atışıyla oyun devam edecek. En geriye pas. Ayağa paslar yine topla beraber çıktı. Arkaya doğru pas. Bir şut yandan dışarı gitti. İlk net tehlike diyebilirim. İlk şut. Maçın başında makinenin de bir pozisyonu vardı ama bu biraz daha net gibiydi. Vakti de vardı orada ama orada orada bir faul var. Boşluğu buldu ama gol gelmedi. Maç hızlı başladı. Her an gol gelebilir. Merkezden topla beraber çıktı.
Derinlemesine pas. Arkaya doğru iyi yere pas şimdi. Çıktı ve aldı kaleci. Top oyunda. Top oyunda itirazlar var ama top oyunda kontratak şansı olabilirdi ama bastılar topa. Geriye pas şimdi. Uzun bir top geldi. İyi kontrol ama savunma daha yakın. Şakir. Geride Hasan.
Kanka su bıraktım sana.
Eyvallah. Yine Şakir araya girdiler. Kontra olabilir. Bir top kaybı daha geldi. Karşılıklı top kayıpları. Şakir boşta alamadı. Şut şansı var. Vuramadı orada. Kıran kırana bir mücadele. Maçın başından itibaren ve bir faul daha geldi. Şimdi uzun bir top. Kafa vuruşu gelebilirdi ama gelmedi. Out atışıyla oyun devam edecek. Maç çok hareketli başladı ama hala gol yok. Her an gol gelebilir. İyi pas. Geçmedi. Savunma girdi araya. Şimdi uzun bir top. Kaleye kadar gitti. Hasan kime atayım diyor. Sağ tarafına doğru oynadı. Orada net bir faul ve oyun durdu. Tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak İnşaat. Direkt kaleye şut gelebilir. İşaret geldi. Paslaşarak kullandılar. Şimdi bir şut. Yandan dışarı gitti bu top. Çalışılmış bir pozisyon, etkili bir pozisyondu ama gol gelmedi. Şimdi hızlı çıkmak istiyor makine. İyi çıktılar yine, araya pas geçmedi. Son anda müdahale var. Kaleci de girdi araya, korner. Golle burun buruna geldiler. Son anda müdahaleler şimdi orta. İsabet yok, top dışarıda. Esame listesi bana ulaşmadığı için isimleri tam net bilemiyorum. Bu yüzden kusura bakmasınlar. Terse pas. Tayfun'dan geçmedi, yerde kaldı orada. Faul düdüğü geldi. Yine tehlikeli bir nokta diyebiliriz.
İki kişilik bir baraj var. Üç de olabilir. Hayır, iki. İşaret geldi şimdi. Şut da geldi. Çerçeveyi bulmadı. İyi bir şuttu aslında ama yandan dışarı gitti bu top. İyi paslaşarak çıktılar yine. Uzun bir top terse doğru. Hasan girdi araya. Şimdi iyi yere pas. Şut da gelebilir. Sekti arkalara. Şut şansı. Bir orta arkaya doğru. Biraz yukarıdan gitti. Orada şut seçeneği de olabilirdi ama ortaya denedi. Dışarı gitti. İki ekip de şu an birbirini tartıyor. Zevkli bir maç izliyoruz diyebilirim. Oradaki baskıdan faul çıktı. Faul yapan isim Ozan sanırım. Şimdi uzun bir top. Ozan çalım. Ozan şut şansı da var. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Oyun devam ediyor. Pas geldi şimdi. Dokunamadı. Direkt dışarı doğru gitti ve out. Pas geldi Hasan'a doğru. Şimdi Hasan terse attı. Baskı var. Oyun duruyor orada. Faul düdüğü geldi. Sert bir maç oluyor. Kıran kırana mücadele var. Her iki takımdan da. Orta şut karışımı bir top gelebilir. Direkt şut gelebilir. İşaret gelmeden kullanıldı. Şimdi bir top tehlikeli yere düştü. Şut şansı olur mu? Döndürmedi Hasan. Defansta şu ana kadar başarılı. Hasan iyi çıktı. Hasan sert vurdu dışarı. İyi vurdu. Son bir temas var. Hakemin kararı korner. Son bir temas tespit etti. Köşe vuruşu kullanılacak yerden bir top. Sert bir şut daha geldi ama çerçeveyi bulmayan bir başka top. Üstten dışarı çıktı. Out tutuşuyla oyun devam edecek.
Yine topla iyi çıktılar. Çizgiye bir top. İyi yere gitti. Şut şansı var. Savunmada Buğra iyi girdi araya. Hasan da orada bırakmıyorlar. Kıyasıya bir mücadele devam ediyor. Ve el kararı çıktı sanırım. Top makinede. Oradan makine lehine çıktı karar. Hemen başladılar. Buğra iyi indirdi. Ozan indirmişti Buğra'ya. Baskı da geldi ama soğukkanlı orada defans. Geçmedi o top. Şimdi ortada Buğra da oradaydı top. Makinede kaldı. İyi geldiler yine. Savunma yerleşmiş durumda ama kalabalık geldi. Buna rağmen makine kimseyi bulamadılar ve oradan out çıktı. Önde baskı var bu dakikalarda. Taç. İnşaat kullanacak tacı. Hasan karşılamıştı ama savunma uzaklaştıramadı bu topu. Yine Hasan girdi araya ve taç atışıyla oyun devam edecek. Girdi araya Buğra. Uzaklaştırıldı. Bir taç daha mı? Orta geldi. Tehlikeli yere kalecide kaldı bu top. Taçtan bir orta. Ama kaleci izin vermemişti. Oyun duruyor. Faul var. Hızlı çıkmalarını istemediler. Hasan kullanacak. Geçmedi o barajı. Serbest vuruş taç atışına dönüştü. Hasan geçmedi bu top. En geriye pas. Murat'tan Buğra'ya. Bir kez daha Murat. Tek top başarılı olmadı. Şimdi Buğra'da kaldı. Buğra açtı önünü, şut şansı arıyor. Sertti vurdu ama dışarı gitti. İyi bir şut. Çerçeveyi bulmadı. Out atışıyla maç devam ediyor. Hemen başladılar.
Baskı sonuç verdi bu arada. Tehlikeli olabilirler. Tehlikeli olabilirler. Savunma etkisiz yakalandı. Tam köşeye bir vuruş. Top ağlarda. Makine attı golü. Ozan attı sanırım. Yanlış bilmiyorsam evet Ozan attı. Ozan Bilici takımını bir sıfır öne geçiriyor. Net bir plaseyle Makine bir sıfır önde. Bir kez daha hareketlendi maç. Hiç durmadı.
Hiç durmadı mı? Güzel kanka.
Terse pas dışarı çıktı. Hasan kullanacak. <clears throat> Hasan bıraktı. Bir kez daha Murat'a doğru pas. Murat baktı arkadaşlarına ön tarafa doğru. Uzun bir top şimdi. Ozan. Ozan iyi yere, o arkası bomboş. Şut geldi. Son anda müdahale. Atak devam edecek. Bir şut daha direkten döndü. Müthiş bir an, bir şut daha geldi Şakir. Dışarı vurdu. Semih'in çok klas kurtarışı vardı az önce. Direkten de döndü. Makine ikinci gole yaklaştı ama olmadı. Top kaybı. İyi yere pas. Şimdi Ozan o vuruyor. Son anda Semih. İki hamlede gole izin vermiyor Semih. Uzun bir top geldi. Alamadı. Şakir ve out. Semih out'u kullanacak. Oyun devam ediyor. Buğra aldı önüne. Buğra sert vurdu. Yine Semih'te kaldı. Yine Semih'te kaldı. Araya bir pas. İsabet yok. Murat baskı var. Şakir. Topla beraber çıkıyor. Şakir. Araya bir pas geçmedi. Savunma başarılı. Ama baskı devam etti. Top yine Şakir'de kaldı. Çalım da geldi. Şimdi bir de terse pas. Ozan tek top. Savunma girdi araya. En geride Hasan sakin bir şekilde topu Yunus'a attı. Yunus'tan bir kez daha Hasan. Şimdi Murat. Buğra'nın pası. Yunus. İyi yere pas oldu. Ozan bir şut yanağlara gitti o top. Etkili geldiler ama gol çıkmadı bu pozisyondan.
Out atışıyla oyun yine başladı. Önde baskı var. Şans yanlarındaydı. Baskı devam etti ve top Şakir'de kaldı. Şut şansı bulamadı. Oyun devam ediyor. Muhammed'in pası terse. Savunmada Yunus. Kritik müdahale Yunus'tan. Uzun bir top geldi. Semih bıraktı. Top onun kontrolündeydi. Ve bir out daha. Önde baskı var bir kez daha ama taç. Şimdi uzun bir top. Hasan hata yapmadı. Savunmada girdi araya. Bir şut şimdi uzaklardan geldi bu şut. İyi de bir şut. Ama dışarı. Hasan'dan Şakir. Ortada Buğra. Yine Hasan. İyi pas. Çok iyi paslaştılar. Ozan şimdi savunma başarılıydı. Mustafa'dan sağ tarafına şimdi uzun bir top. Hasan girdi araya. Hata yapmadı. Yunus'un pası iyi yere. Bir kez daha Yunus aldı o topu. Ozan iyi çalım. Ozan'ın pası geçmedi. Muhammed oradaydı ama top Ozan'da kalmıştı. Şimdi Hasan arkaya doğru iyi yere pas. Şut şansı Yunus. Olur vuramadı. Top ayağına oturamadı. Şanssız bir an. İkinci gol yaklaşmıştı Makine ama gol gelmedi. Şimdi Hasan yanındaki Murat'la oynuyor. Şimdi Hasan topla beraber çıktı. Şut şansı da var. İyi de vurdu, sekti. Bir daha vuruyor. Dışarı gitti bu şut. İkinci şansını topu ayağına oturtamadı. Out atışıyla oyun devam ediyor.
Ayağa paslar iyi yere geldi Mustafa. Tayfun. Tayfun'un pası isabetsiz. Yunus. İyi yere Ozan atladı. Semih sekti o top. Yine Ozan orada. Top onun kontrolünde şimdi Ozan. Kimse desteğe gelmeyince döndü Yunus'a. Yunus ortada Hasan'ı buldu. Hasan'dan iyi yere. Şimdi bir şut sekti. Yine Hasan da orada. Savunma vurdurmuyor. Kritik bir müdahale geldi orada. Murat'tan uzun top. Ozan alamadı. Ve top dışarıda. Semih sürekli out kullanıyor. iki dakikada bir out kullanıyor. İsabetsiz bir pas oldu bu arada. Hasan da oradaydı. Top boşta kaldı. Şimdi Ozan. Çalımını attı Ozan. Gol şansı olabilir. Gol geldi Ozan. Tam köşeye isabetli bir vuruş. Crespo'nun gol sevincini de yaptı. Farkı ikiye çıkardı kendisinin ve takımının ikinci golü Ozan'ın. Sert bir şut geçmedi Buğra'dan. Şimdi yine top Buğra'ya kadar geldi. En geride Murat. Şimdi Hasan baskı var üzerinde. Klas çekti ama top dışarı çıktı, taç. <clears throat> Taç kullanılıyor. Şimdi Yunus'un pası sağ tarafta bir boşluk. Şakir iyi geldi. Defans iyi kapattı. Mustafa sanırım o. İyi bir müdahale. Bir şut sekti. Korner. Bir kez daha makine kullanacak korneri. Dışa doğru pas. Hasan gelişini vurdu. Yandan dışarı gitti bu şut. Çerçeveyi bulamadı. Out yine Semih kullandı. Uzaklardan bir şut daha sekti o top. Ama arkadaşından sekti sanıyorum. Evet, out. Şimdi Murat. Yunus. Yunus'un pası en geride Hasan. Önüne oynadı. İyi paslaşmalar. Şut gelebilir mi? Murat vurmadı. Ozan'a bıraktı. Ozan'ın pası. Buğra. Buğra açı aradı, bulamadı. Daraldı açısı ve savunma başarılıydı. Şimdi uzun top geçmedi. Yunus. Aldı önüne Yunus.
Baktı içeriye de ortası arkaya doğru geçmiyor. Bir kafa Buğra. Topu ağlara gönderdi. Girdi araya. Kafayı vurdu. Farkı üçe çıkaran isim oluyor Buğra. Doğru zamanda doğru yerdeydi. Attı golü. Skor şimdi üç sıfır. Henüz ilk yarıdan farkı açmayı başardı makine. Mustafa'nın pası iyi çıktılar. Mustafa alamadı. Top dışarıda taç. Hasan topu aldı. En sola attı. Murat orada. Şimdi Yunus. Topu aldı Murat. Yunus da oynadı. Uzun pası Ozan'a. Faul düdüğü geldi. Ozan'ın yaptığı harekete faul düdüğü çıktı. Bir gol lazım ateşlenmesi için inşaata. Mustafa'ya doğru pas. Mustafa iyi aldı göğsüyle. Pastayı yere ve faul düdüğü geldi. Faul düdüğü geldi. Tehlikeli bir nokta. Tehlikeli bir nokta. Her an her şey olabilir. Kalabalık bir baraj var. İşaret geldi. Pas geldi. Şut! Sekti defanstan. Taç atışıyla atak devam edecek. İyi yere top, bir şut. Kalecide kaldı. Etkili bir hücumdu. Bu ablukadan gol çıkartmayı başaramadılar. Tayfun girdi araya ama Ozan'a pas oldu yine. Taç. Tayfun sağına oynadı. Şimdi uzun bir top. Girdi araya Hasan ve taç. Abi sizin kalecinin ismi ne?
Oyun bir süredir durmuş durumda. Umarız ciddi bir şey yoktur. Her şeyin başı sağlık diyoruz. Ayaklandı şimdi, ciddi bir şey yok gibi duruyor. Taç atışıyla oyun devam edecek. Orta geldi. Savunma vurdu kafayı. Ters taraftan bir taç daha kullanacaklar. Buğra girdi araya ve devrede son düdük geldi.